Of internet.
These are the dumbest drivers ever.
Amına koyayım, ne olmuş oğlum?
Oha!
Oha, niye böyle gidiyor oğlum adam? Farkında değil mi acaba diyeceğim de. Kemal gidiyor mu?
These guys were just finishing up filming their podcast, but were rudely interrupted.
It got so quiet in here. How did I?
Benim hayat bu aralar.
Of.
Bunu yapan Türk ha, gurbetçi. YouTuber bir tane.
They thought it was a good idea to
Valla.
Ha, Mimi Tube TV diye bir adam.
pass in front of a police officer that was going too
Sen niye böyle her şeyi biliyorsun Makao?
Abi bu keyifle takip ediyordum, sonra patladı. Seviyordum ben bu adamı.
Adamın ismi neydi?
Mimi Tube TV.
Ha.
slow.
Go. Hurry up.
Shut
Go over 60. You go a little faster than that. You're over like 61.
I hope he pulls you over.
Oh my God,
Oh, he's pulling you over.
Why?
This guy found a driver that was asleep
Ne oldu lan? Neye bu kadar şey yaptılar? Anlamadım neyi?
at a green light.
Uyumuş. Oğlum böyle bir şey var biliyorsunuz değil mi? Böyle bazıları böyle şeyde kalıyor. Böyle bir hastalık var. Tak uyuyorlar böyle o an. Ayberk. <laughs>
They somehow forgot to close their door.
Ben. Wow.
What?
What is
Kanka bu ne böyle? Bunlar niye sürekli devam ediyor?
İki oldu demek ki.
I don't know, but I don't want to
Yaygın bir mallık demek ki bu.
Bence bir anda kopuyor.
Yaygın mallık olabilir, evet. O an kopuyor, o an yok oğlum, hemen fark edersin kanka bir şey yani.
drive past them.
Oh my God, not them speeding up.
Çekici pahalı yazanlar var.
He didn't properly tie down his mattress.
Ben de inandım mal gibi amına koyayım. Yaşlılık böyle bir şey işte.
Yatak gitti.
Tampa Bay keep to themselves a little bit. It wasn't like we were hanging out or anything, but yeah, it's not good, obviously, to see him through a shirt. Just on that, I mean,
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Evet.
Aleykümselam.
He forgot to close his door, but this car was nice enough to help out.
Oh.
Neyse kapandı la.
<chuckles>
Bardağın bu kadar da dolu tarafına bakma be kardeşim.
Mal.
Bak.
3 oldu.
Oğlum Allah Allah.
Gidememesi lazım bence. Bu hal.
Yeni meta. Meta.
Bir de bakıyor ya camdan.
They thought they were driving on a road, but they were actually driving on a frozen river.
Nasıl siktir? E araba? <laughs> Ananı sikeyim.
Türkiye her gün. Taksiciler.
So this driver thought they were putting their foot down on the brake pedal.
Ananı sikeyim.
Of, hep yapmak istemişimdir.
There's a lot of dumb drivers in this video, but I think this is the winner.
Oğlum bu niye böyle oluyormuş biliyor musunuz? Bu elektromanyetik sistem şok geçirmesiyle birlikte arabanın bir şey, motordaki bir şeyi duruyormuş. Ondan dolayı hep böyle film sahnelerinde ve böyle videolarda araba ortaya gelip burada kalıyormuş.
Ya seni kim kandırdı amına koyayım ya.
<chuckles> Bir de inanmışsın ya.
Yani kim ya söyledi bu yalanı ya?
Nasıl kürdüm diye mi, ne alaka ya?
<chuckles>
Bak çekiyor kendini.
These people said that they were just following their GPS and it said to turn into the water.
Seavays. Niye gülüyorlar oğlum? Bir de emniyet kemeri takılı.
This person ran into the same car twice within a few minutes.
Mutlular çünkü mü? <laughs> Yani hani <coughs> öyle ülkelerde hani suya düşsen dahi okyanusta arabayı düşürdün gidiyor. Yine de gülüyorlar mı yani?
Biz de başlayalım.
Öyle bir yapı mı var o ülkede?
Hiçbiri izlenmeyecek amına.
<laughs> Mutlular çünkü.
After the crash, they got out to exchange information.
Ama biz Ali'lerle uçurumdan köprüden uçuyorduk, bayağı eğlendik.
<laughs> Bu yatak taşıma da demek ki oralarda popüler ama.
She couldn't figure out why her gas cap wasn't moving to the other side of the car.
Nasıl ya?
Buraya gelip çarpacak. Ananı sikeyim, bunu hiç tahmin etmemiştim. Çok zor ya.
This Amazon driver didn't realize that they were driving on a bike path.
Kaldırımda mı sürüyor lan o?
Bisiklet yolunda sürüyor.
Dükkana girer bu.
Yok, geri geri yanlışlıkla.
<laughs> Bak dedim sana abi, çok belli.
Ya,
So this should be interesting.
Gelişinden belli. Gelişinden belli o hareketi yapacağı.
ya oraya dönecek oraya, anladınız değil mi? <laughs> Aa, oğlum bu ETS'de benim de başıma gel. Canım ETS çekiyor bu aralar arkadaşlar. Ben bir direksiyon setini kuram ya.
Oo abi şarkı söyleme yayını bir de. ETS'li şarkı.
Aynen öyle.
Süper.
He took this left turn
Aynen öyle.
Hiç yapılmamış.
a little too fast.
Hayda.
Hop.
This truck driver didn't properly tie down their tarp.
<chuckles>
Amına oğlu nakliyat.
They just got their car cleaned after coming out of the car wash.
Ne yapıyor? Niye fren
Ben hiç anlamıyorum kanka.
Pedal takılı kaldı.
Ben de anlamıyorum kanka.
Bunlar nasıl oluyor ben çözemiyorum ya.
This has to be the worst parallel parker.
Tamam bir şey yok. İnce çıtır hasar. Sigorta şişirmesi.
Yer açtı.
Bak. Bak şimdi bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Galiba çarpacak ya.
Bak. <laughs>
He said that he hit the wrong pedal on accident.
Oo! Şu motoru bak. Oğlum şunu göstermem lazım.
He said that he hit the wrong pedal on
<laughs> Bu Amerikalılar mal mı? Niye herkes böyle?
Ben vizeye başvuruyorum ha.
Biz Amerika vizesine mi?
Amerika 2025'te başvuracağım.
Dur ben de onu bir başvurayım ya.
He forgot to take off his ladder before going in a car wash.
Ne yapsam istiyor ya.
Bak. Heh. Heh, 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 heh. Aferin sana. Aferin.
Geberece. Heh amına koydum oğlum.
A driver went through a red light and the perfect outcome
Dur telefonu bir şarja takayım. Ah! Bacağımı vurdum.
O ses, oğlum öyle bir ses geldi ki kırıldı galiba.
Telefonu hemen şarjı getiriyorum bir şey. Belki çıkarım abi.
Kaç ekran var orada? Oha lan sağdaki ekran ne? Uber mi yapıyor? Telefon var. Telefondan adres açık.
Galiba yayın yapıyor. Chaturbate mi yazıyor lan o şeyde, ben mi yanlış görüyorum?
Olabilir. Ekstra bir ekran var ya. Bir telefondan konum açık bir de şey açık. iPad gibi bir şey açık.
Evet abi, büyük ihtimalle stream yapıyor ya.
Tablet aynen. Hı, olabilir. Yukarıda atmış zaten kamerayı.
Bayağı yukarıda da kamera var.
Kesin Türk amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Gidiyor orada Uber yayını yapıyor kesin.
<laughs> Gökhan'a dis mi geldi?
6 ay sonra ben.
6 ay sonra sen şey alınca.
Utku PS5'ten PS4'ten versene ya FIFA gireyim. Gir benim PS5'ten. Gel Kadıköy'e oynayak.
Kim o? <laughs>
Garen.
Ya aranız. Anam bana ne yapmış lan?
Garen'le aram iyi ya. Geliyor yayınlarıma.
Nohut yapmış annem bana bak.
Aa ben akşam yemeği yemedim lan.
Nasıl yemedin ya?
Bayağı.
İnsan akşam yemeği yemeyi unutur mu?
Oğlum Konya'da öyle bir yemekler yedim ki of. Etli ekmek falan filan.
Allah Allah.
İstanbul'dakiyle çok fark var mı arasında peki?
Var var. Var ya.
Harbi mi diyorsun?
Ne farkı var baba?
Fark ediyor. Ya hamuru bile fark ediyor. Eti bile fark ediyor yani.
Allah Allah.
Evet.
Oranın hayvanından mı?
Hayvandır ya. Yetişme tarzıdır.
Bir şey hiç yerinde yeme fırsatım olmadı biliyor musun?
<laughs> Yetişme tarzı ne amına koyayım?
<laughs> Ben her şeyi yerinde yedim ben ve her şey yerinde daha lezzetli bu arada.
<laughs>
Hiç öyle bir fırsatım olmadı.
Arabanın ön tekerlerinden biri olmazsa araba durdurulamıyor. O yüzden sürmek zorunda kalıyorlar. Şaka şaka mal erik dalıyla çevirdi.
happened.
Ananı sikeyim ben yayından izliyorum. Şu niye başlamıyor lan? Geldi Aziz Yıldırım geldi.
Incoming traffic 81.
<laughs> Oha!
Oh, I got it. Got his bumper. <laughs> He lost his bumper. Wow. This is great. I really don't know what she's doing.
Oha.
These drivers were distracted after seeing this amazing rocket launch.
Wow, what is that?
It's a rocket.
No, but the thing is, it broke.
Whoa.
It broke.
Kemal Yager sana link atmam lazım demiş.
Oğlum gökyüzündeki ne lan?
This guy is not paying.
Ne?
Roket.
Neymiş?
Yager sana link atmam lazım demiş.
Roket.
Şeyden açık benim değil mi? Bak abi alsana ya yerden link.
Al, atsın bana abi, ileteyim ben sana.
Yager be beni de bir lira koyarsan be. Hemen IBAN yolla bana da.
This truck driver was waiting for them to move their car.
Hah. Bak. Bu hep Amerika'da oluyor bunun.
Ne zaman basacaksın frene? Ne zaman basacaksın ya?
Hep Amerika'da oluyor.
This bus driver stopped way too close to the train track, so everyone on the bus panicked and got out.
Hep. Ne oluyor oğlum?
Baştan aşağı.
Abi bu tren varken niye geçmeye çalışıyor bunlar ya?
Manyetik çekiyor işte oğlum.
They thought it would be a good idea to do this right next to a police car.
<laughs> Ben söylemişim sana değil mi?
Sen söyledin bana yarram zaten. Şimdi hatırladım.
Yok lan söylemedim. Vallahi söylemedim. Ben ilk defa böyle bir bilgi duydum.
Burak'cığım hoş geldin. Abone olanlar çekilişe katılabiliyor bu arada.
They just found out it was too late to switch lanes.
Arabaya
They just got done with using the car wash.
Amına koyayım. Oğlum GTA'daki gibi oluyormuş lan.
This guy stopped his car right in the middle of the fast lane to go pee.
Az siktir.
Bizim evde niye ay ev ne alaka ya?
Lan yayında geziyorum.
Bizim şey niye Türkiye'de niye yolda onlardan yok?
Çok eskiden vardı, ben hatırlıyorum biliyor musun? Böyle cadde kenarlarında oluyordu. Ama artık hiç görmüyorum.
Var mı? Ona vursak harbi öyle su mu çıkıyor yukarı?
Çok az vardır.
Bazı şehirlerde var ya, ben görüyorum bazen.
Hmm. Ne oldu?
Ya şaka gibi
Aa.
This has to be the most impatient driver.
ya.
Rahatlığa bak. Bize bak bu school bu buslardan da yok bizde. Bu Amerika'ya özel bir şey gibi oldu.
Yani.
Hiç yok yani.
Kaldı ki.
Kanada, Amerika oralarda var. Bu, Avrupa'da da yok böyle bir şey.
Trene durmuyor oğlum.
Abi ben hala arabayı anlarım. Tren niye durmuyor?
Niye dursun oğlum? Yasak durması. Belli bir saati var, bir şey var.
Abi treni de çekiyor manyetik.
He doğru lan. Asıl treni çekiyor yasak.
O da metal amına koyayım.
Doğru, asıl treni şey yapıyor.
New cars got stuck on the railroad tracks.
Tren.
Ananı sikeyim. Neyse şu arabaya bir şey olmadı çok.
He tried to bring his truck into a McDonald's drive-thru.
Back up.
Ordur burada diyor.
Do not get out this car. He is gonna leave.
Heh. Yok anasını amına sik ama. Dön bir daha ez onu. Mal! Abi Tolga abi var. Biliyorsunuzdur Okan abinin yakını olan. Hep böyle şeyler izlediğimizde şey yapıyor. Oh çok iyi oldu gerizekalı. Oh süper oldu süper. Sen bunu hak ettin falan. Hiçbir şey izlenmiyor onunla bu tarz.
This bus in Russia didn't have a spare wheel, so instead they used a giant log.
O ne lan? Ananı sikeyim. E hep böyle tahta koyalım.
No! No! No!
They thought that this parking garage staircase was an exit.
Ya bağıracağına kornaya bassana abla.
Go!
<laughs> Niye?
<laughs> Merdivenden inmeye çalışmış. Amına koyayım.
A minha vai rebaixada.
<laughs>
Imagine getting honked at for walking on the sidewalk.
<chuckles> Benim umursamazlık.
Aha.
Oh! Look at this idiot!
Look at that. Look at that.
Here's a great way to immediately get fired.
Bak bak.
İyi oldu ama abi.
Çok güzel. Gider böyle gider.
İyi oldu abi. Oh çok iyi oldu.
Öyle git.
He was so excited to show off his car.
Of.
<laughs>
Mal.
Bizim serçe.
İstifa etti amına koyayım.
Serçe değil, babam kızıyor. Neydi Hacı Murat? Neydi 121?
Light oldu.
Murat 131.
131.
Some people just live in their own little world.
Of.
Oh my gosh.
Ne yapıyor abi ya?
This guy forgot to use his parking brake when he parked his car on a hill.
Var ya.
Az siktir.
<laughs>
Tuvalete durmuş yerine.
Pıt. Ananı sikeyim. O da gidiyor lan.
These people perfectly backed their cars right into each other.
Ne olacak şimdi? Öpüşecekler. <laughs> Bu çok hoşuma gitti.
<laughs> Anla ki buna bir şey diyemem.
Yemek söylerken hangi app'i kullanıyorsunuz? Sponsorluğa. <laughs>
Söylemek istemedim abi.
Hangisi paylaşım yaptı? Hangisi paylaşım yaptı abi? Hangisi paylaşım yaptıysa onu söyleyin.
Abi buzdolabı magneti sayılıyor mu? Ben oradan söylüyorum.
Mantıklı lan.
Ben hep telefon hep ya.
Buzdolabı magnetinden söyleyince daha ucuz geliyormuş.
Komisyon da ödemiyorsun.
Aynen. Komisyon
Evet.
Evet.
almıyorlar.
Komisyon da ödemiyorsun.
Evet, komisyon vermiyorsun. En mantıklı.
Oğlum bir de komisyonu hem bizden hem karşı taraftan alıyorlarmış.
Evet.
Buzdolabı magneti diye app mi var?
<laughs>
Yaşlı esprisi.
Pislik adam. Hepsi boykotmuş.
Hepsi boykot. Tamam.
They somehow managed to lock themselves out of their own car while it was going in reverse.
Telefonla arıyorum.
Bak şey diyeceğim. O zaman şöyle yap. Yemek sepetinden bul. Telefonla ara.
Mantıklı.
Anladın?
Doğru. Peki taksi kullanırken ne yapacağız? Hangi app?
Taksi kullanırken de şeyi ara.
Uber. Uber'i ara.
Şeyi ara şeyi.
Taksi durağını. Taksi durağı.
Durağı ara, durağı. Heh. Martı tek diyorlar.
Mantıklı. Mantıklı. Bu aralar kullandığım app'leri değiştirmek istiyorum da.
Peki bu karkız uygulaması.
Yakala yeni yeni yakalandım var bir tane. <laughs> Ona gönderebilirim sana.
<laughs>
Bayağı kaliteli. Yeni yakalandım.
Ben acaba onlardan birine kayıt olsam ne olur lan?
Senin fotoğrafınla ben ya da benim profilime beraber fotoğrafımızı koyayım mı?
Siktir lan.
İkimizinkini.
<laughs> Koysana.
Aynen iki kişi arıyoruz diye.
<laughs> Allah aşkına koysana.
Altına şey yazayım. İkinize ikimiz bayram etsin sikimiz.
Hayır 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 öyle yazma.
<laughs>
Kanka bak şey yap. Aa bunu böyle şey gibi yapalım mı? İçerik gibi yapalım mı? Harbiden ikili date'e çıkalım. Öyle arayıp.
Aynen.
Ondan sonra date'leri puanlayalım abi.
Ama date'lerden izin alıp onları da yayına çıkaracağız.
Ha, onlar izin verirse. Vermezse story böyle yani onlar gözükmeyecek şekilde story çekeriz.
Aynen.
Tamam. O zaman sırf ikimizin profili olsun.
Tamam.
İkimizin fotoğrafı, ikimizin profili, iki kişi arıyoruz.
Tamam, oluyor mu?
Olur olur, yaparız.
Kemal Kara arıyor, içerik diyor ama kabaza. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. İçerik bu, içerik ya. Allah Allah.
Sizin için yapıyorum da bir de tam olsun.
Utku Can Parlak hesabın ismi de.
Kemal güncel yayın yaparken kaç izleniyorduk? Bayağı az şu an. 30K. Şimdi 5K. <laughs>
<chuckles> Oğlum işte izleyici buluyoruz böyle.
Nohut ye.
Teker teker izleyici buluyoruz. 2G yazarsa olur, içerik, content.
A car in Ohio was spotted driving backwards.
Sizin için buluşuruz.
<laughs> Bak yine Amerika. Hadi bakalım ne olacak.
App ne dayıoğlu uygulama. Oğlum uygulama çok uzun amına koyayım. App iyi, kısa işte.
Hı, hadi buyur.
Pratik.
Ananı sikeyim. Şehrin elektriği gitti amına koyayım.
This timing could not have been more perfect.
Tınk.
There is so much going on here.
Ne oluyor ya? <laughs>
This bus driver was trying to make a tight turn.
Non, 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 monsieur, ça passe pas.
Ananı sikeyim.
He somehow forgot to put his car in park.
Aa bizi... Aha düştü adam.
Götü de açıldı. <chuckles>
<laughs> Bari götü açtım yani.
He really tried to squeeze all this into a car wash.
Mantıklı mı kanka?
Oğlum mavi mısın? Mavi mısın?
Ya herhangi bir yani.
They were a student driver that still didn't have a full license yet.
Heh.
<laughs> Ne alaka ya?
Arka koltukta sakso.
She refused to let a new road stop her from going where she needs to go.
<laughs>
There she goes.
Amerika harbi NPC gibi ya.
Got her.
Çok merak ediyorum ya. İnşallah vizem çıkar. Şu hayatta istediğim tek şey ya. Amerika'yı görmek.
USA mi?
Of, NBA maçına gideriz Kemal.
NBA maçına gideriz, WWE'ye gideriz.
Rodeo gitmek istiyorum,
Someone parked their car a little
NHL gideriz,
rodeo'ya.
too close to the ocean, so
NFL gideriz.
Oğlum rodeo gitmek istiyorum.
when they came back, it was swept away by the waves.
WrestleMania'ya gitmek istiyorum ben çok ya.
Ben de ya.
Of ya Kemal götürsene beni.
This truck driver had no idea that he was pushing a car.
Heh, buyur. Mesela bunun farkında değil mi abi?
Olmayabilir.
Olmayabilir. Nasıl yani olmayabilir?
They claimed that they were trying to do a U-turn.
Abi yüksekte ya, görmeyebilir yani.
Önde harbi kar ya bir de. Kar ya bir de. Kayıyor araba. Gücünü de hisset.
Aynen öyle.
Kar olmasa belki okey de.
Bu Toyota beni sarmadı ha.
Ay.
This guy did not want to
Ay.
Oğlum.
pay a parking
Sen beğendin lan bak onu.
Neyi?
Siktir et ya.
fine.
Abi söylesene.
Senin muhabbetin hiç sarmıyor Macau. Ben onu fark ettim ha.
Abi FIFA oynuyorum bir yandan, kaçırdım, söylesene.
Şu yeni Toyota Supra var ya.
Bence gayet güzel abi. Sen yeterince izlememişsin.
Okey boomer.
Yeni dediği araba da 2015'in.
Lan bunu biz de yapalım.
A railroad crossing gate fell into someone's car, and I guess they didn't care, so they just kept driving.
Güzel ses çıkıyor, rahatsız edici.
This police officer pulled over this woman and gave her a ticket because she was driving with a broken light.
Anne. Kahve var mı?
Get you to sign there with the X's.
So you don't even give a warning for this before we get.
You've been driving around for 6 months like that.
I'm truthful.
She refused to pay for the ticket, which means the officer had to arrest her.
Taksitini kendin al dedi.
Haklı.
You're under arrest.
No, I'm not.
I'm placing you under arrest.
No.
She didn't want to pay for the ticket, so she drove away.
Get out of the car.
I am not.
Red Bull'ları dikeceğim, kahvemi içeceğim.
Yeah, I tried to kid you because I'm a
Her şey böyle
Yeah.
country girl because no, I didn't
enerjimi toplayacağım, toplayacağım, ondan sonra Saraçhane.
And you got tased because of it.
run on the floor.
How do you even end up in this type of situation?
Şuraya bak. <laughs> Ya saçma sapan konuşmayın be.
This is exactly why you don't block the intersection.
Ни влево, ни вправо у людей. Смотрите, какая пробка в сторону Жукова.
Saraçhane'de değil, club açsak ne tutar ha.
A police officer ran into this biker because he was
Salak.
Kanka akşam neredeydin?
texting and driving.
Saraçhane'deydim.
Oo, bak polis.
You mother! You looking at your phone, officer?
This guy tried running away from the police in a golf cart.
Leave the dog.
Yasak la bu. <laughs> Kovalamaya bak. <laughs> Geliyor.
Dur, dur artık.
This driver somehow ran over this electric charging station and didn't notice and kept driving.
Böyle abi bu NPC'lik var diyorum ya size.
Ay, garip ya. Baksana nasıl farkına varmazsın ya şunun. Bir sıkıntı var yani.
Baya, baya böyle
This truck was moving a wind
Ya bazen
sürüyor.
turbine blade over these train tracks, and they didn't do a very good job with planning ahead.
insanın alık hali oluyor bazen ya. Kafa gidiyor. Ben dün mesela 3 kere <chuckles> yanlış şarkıyı açtım konserde. Aynen sikiyordu belamı.
Sen <laughs>
<laughs> Sonra şarkı Aynen.
konserde 3 kere ya.
Şimdi şeyi anlatayım, hemen anlatayım. Deli Diyorlar'ın iki versiyonu var, tamam mı? Bir back vokalli, bir back vokalsiz. Ben inatla back vokalsizini açtım 3 kere. <chuckles> En son döndü baktı, kapat dedi. Şarkıyı kapattım. Akustik okudu şarkıyı. <chuckles> Sikiyordu beni sonra.
Onun sikeyim, nerede durdurmuşum lan?
This guy was trying to show off his new Lamborghini he just got.
Öf. Önünde de Ferrari. Onun önünde de ne var? Chevrolet mi var? Yanıyor lan.
Hassiktir.
Aa! Abi buraya kadar gideceğini şu en baştaki adam, şunu çeken adam söyleseydi ya, inip yapsaydı ya.
Someone made
Konuşakla bunun anasını.
Sikek lan bunun anasını.
Someone made a wrong turn and ended up driving on a pedestrian walkway.
Yani
This guy drove into a giant rock and didn't even really seem to notice.
bak kanka, bunu fark edin, buna alıklıkla bir alakası var mı?
Into a giant rock and didn't even really seem to notice.
Kayayı önüne alıyor.
Mallık ya.
They said that their GPS told them to go on this Greyhound racing track.
Oğlum bu köpekler bir koşuyor var ya. Biliyorsunuz mu onu? Bir yerde serbestti, izlemiştim ben, köpek
Aynen yarışları var.
That is the end of this video.
yarışı var.
We hope you enjoyed, and I will see you guys again very, very
Tazı.
Bizde serbest mi bu?